Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedelli askerlik kredisine bakacağız. Hangi bankalar veriyor, hangi bankalardan çekmek daha uygun, nasıl kolay alabiliriz, bunlara bakacağız. Tabii ki arkadaşlar bedelli askerliğin ne olduğunu bildiğiniz için videoyu uzatmak için diğer arkadaşlar gibi bedelli askerliği açıklamayacağım sizlere. Direkt mevzuya geçiyorum. Kredi çekerken tabii ki dikkat etmeniz gereken nokta kredi notu. Kanalda bunlarla ilgili birçok video var. Kredi notunuzun yüksek olması bedelli askerlik kredisinde de mutlaka şart koşulan durumlardan bir tanesi arkadaşlar. Fakat baktığımızda burada bedelli askerlik kredisi aslında normal ihtiyaç kredisi gibi gözükmekte. Bazı bankalarda sadece vade uzayabiliyor. Şu an arkadaşlar bankalarda günümüz itibariyle 100 bin lira üstünü çektiğinizde 12 aylık bir vade oluyor. Fakat birebir başvurularınızda bedelli askerlik için arkadaşlar 36 aya kadar vade imkanı tanıyan bankalar da mevcut. Özellikle bunu dediğim gibi internetten online olarak değil, birebir kendi çalıştığınız banka üzerinden isterseniz mutlaka sonuca kavuşursunuz. Örnekleri var, arkadaşlarımız daha önce yaptı bunu. Özellikle Türkiye İş Bankası, Vakıfbank, Halkbank, Akbank, TEB ve Garanti Bankası bedelli askerlik kredisi vermekte arkadaşlar. Şuraya şöyle 80 bin yazdığımda kredi vadesini şöyle 24 ay yapalım. Hesaplı diyelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi bazı bankalardan kredi çıkıyor, nakit avans çıkıyor. Toplam ödeme enparada çıkıyor mesela. Aylık taksiti 4199, 100 bin liraya kadar kredi veriyor arkadaşlar. TEB Bankası veriyor bedelli askerlik kredisi, 3 ay ertelemeli veriyor arkadaşlar. 1.64 faiz oranı var. Yüksekti TEB'in faiz oranı, düşmüş mesela şu an arkadaşlar. Baktığımızda 80.064 TL şu an bedelli askerlik ücreti. Ocak ayı itibariyle yükseleceği söylenmekte arkadaşlar. TEB Bankası şu an için avantajlı gözükmekte. Fakat diğer bankalarda dediğim gibi eğer çalıştığınız banka varsa, kendi maaş bankanız varsa arkadaşlar buradan da başvuru yaparsanız olumlu ve daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. QNB Finans Bank'ın gördüğünüz gibi faiz oranı daha yüksek. Aylık taksiti ve 3 aylık böyle gecikmeli ödeme gibi bir kampanyası yok arkadaşlar. Akbank gene her zaman olduğu gibi en yüksek faiz oranı uygulamakta. 1.99'da 107 bine 4466 TL aylık taksiti mevcut. TEB'de işte ve Kuveyt Türk'te arkadaşlar şu an 3 ay ertelemeli kredi var. Birçok insanın zaten bu şekilde ertelemeli ödemesi daha iyi olmakta. Neden derseniz işte bedelli askerlik, askere gidiyor, bir ay oradan kaybediyor zaten. Geri dönecek, bir ayda burada şey yapacak, işine tekrar odaklanacak falan derken 3 ay ertelemeli kredi tam insanların ihtiyacı olan durumlarda karşısına çıkan en iyi kampanyalardan bir tanesi olduğunu düşünmekteyim. Şimdi buraya nereden girdik? Hangi kredi platformu? Reklamını yapmıyorum buranın. Sizlerin ihtiyacı doğrultusunda kullanmanız için yapıyorum. Bedelli askerlik kredisi adı altında bakıyoruz buraya gördüğünüz gibi. Bedelli askerlik kredisi yazarsanız sizler de bu şekilde kredileri görebilirsiniz arkadaşlar. Burada birçok zaten özel kredileri var. Bunları da göz atabilirsiniz. Şöyle 80.000 TL yazıp bunu tabii ki 18 ay 12 ay gibi de yapabilirsiniz vadeleri hesaplamak için.
80 aya düşürdüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde karşımıza çıkıyor. Aslında bunları bedelli askerlik adı altında ihtiyaç kredisi olarak bizlere göstermekte. Yani sizler bir bankanızdan sadece özel bedelli kredi değil de ihtiyaç kredisi altında başvurularınızı yaparsanız faiz oranları ve ödeme imkanları daha uygunsa ihtiyaç kredisi çekerek arkadaşlar bunları yapın. Fakat dediğim gibi çoğu bankada artık 80.000 TL, 100.000 TL, 150.000 TL arasında vade farkları olmakta arkadaşlar. Eskiden 36 aya kadar vade yapabiliyorduk. Fakat şu an bazı bankalar artık 36 aya kadar vade imkanı tanımıyor. Bu şekilde de düşük vadede arkadaşlar ödemeler maalesef ki çok yüksek olmakta. O yüzden bunlara dikkat ederek bedelli askerlik kredisi çekebilirsiniz ve bu şekilde arkadaşlar sizler de yatırımlarınızı yaptıktan sonra bedelli askerlik yapabilirsiniz. Elbette dediğim gibi Ocak'tan sonra bir zam bekleniyor. Tam da kesin değil. Bazı konumlarda düşecek dendiği de oluyor. Bazı konumlarda daha da yükselecek dendiği oluyor. Burada tabii ki dikkat etmeniz gereken nokta çok yükselmeden aslında eğer bu işi yapacaksanız hemen bu krediyi çekip yapabilirsiniz eğer köşede paranız yoksa. Baktığımızda 24 ay vadeli TEB Bankası sunuyor arkadaşlar. Kredi başvurusunu en yakın TEB şubeleri aracılığıyla şahsen TC kimlik numaranızla yapabiliyorsunuz. Ehliyet, sabit gelir belgesi ve maaşı gösterir belge ile başvurabilirsiniz. Serbest meslek erbapları için de vergi levhası ya da son 3 yıla ait bilanço gerekiyor arkadaşlar. Sabit geliriniz ve kredi risk notunuzun olumlu olması durumunda uzun vade kredi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Findeks kredi notu 1850 ve üzeri olanlar için geçerli bazı faiz oranları düşüyor. Eğer kredi notunuz daha da böyle düşükse arkadaşlar faiz oranını ona göre yükseltebiliyorlar. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle tabii ki internetten de başvuru yapabiliyorsunuz. Yani bankaya gitmenize gerek yok. Fakat şöyle durumlar var. Bu tarz özel durumlarda sevgili dostlar bankalarda biraz daha böyle şey yapabiliyorlar yani işte vadeyi size kredi çekebilin diye uzatabiliyorlar. Elindeki tüm imkanları kullanabiliyorlar. Siz internetten yani yaptığınız başvurularda sabit. Ne yazıyorsa karşında ona başvuruyorsun. Fakat işte bankada derdini tasanı anlatınca işte kredi çekeceğim ama şöyle olsa böyle olsa vesaire gibi konuşmalar yapınca bankada çalıştığınız bankasa yani daha önce risk raporu oluşan bir bankaysa bu size arkadaşlar olanak tanıyabiliyorlar. O yüzden bu noktalara dikkat edelim. Minimum kredi tutarı 1000 TL arkadaşlar TEB'te. Bedelli askerlik tutarı 70.000 TL ve 80.000 TL olarak verdiğiniz kredi hesaplamasına göre karşınıza çıkartıyorlar orada. Türkiye İş Bankası'na da aynı şekilde İşcep uygulamasından başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Orada da faiz oranları değişmekte. İhtiyaç kredileri için 3 ay ile 24 ay arasında değişiyor arkadaşlar. Kredi sicili her bankada olduğu gibi ödemeler için önemli. Kredi notu önemli. Aynı Akbank ve Vakıfbank'ta da bunlar önemli arkadaşlar. Yani kredi notunuz bedelli askerlikte de her şeyde önemli sevgili dostlarım. O yüzden kredi notunuzu her zaman yüksek tutun. Yani sadece bedelli askerlik için değil, zaten kanalda anlatıyorum bunları.
Birçok noktada ihtiyacınız olabilir krediye. Paranız kalmaz, işte araba alacaksın, ev alacaksın, bir şeyler yapacaksın. Her zaman kredi notunu yüksek tutman gerekiyor. Ve bunu yaparken zaten günlük hayatını yaşarken de yapabilirsin. Harcamalarını düzenli ödemen gerekiyor. Harcamalarını genel itibariyle kredi kartından yaparak nakitini ay sonu oraya koyduğunda zaten ister istemez kredi notun yükseliyor. Yani sadece düzenli maaşın veya SGK'nın olması yeterli değil bu durumda. İşte birçok insanın düzenli maaşı SGK'sı var zaten ama birçok insanın da kredi notu düşük. Daha önce kredi notu oluşmayan birçok insan var. Bu noktalar o yüzden çok önemli sevgili dostlar. Sizler de bu noktalara dikkat ederek kredi notunuzu mutlaka yüksek tutmaya çalışın. Kanalımda bunlarla ilgili oldukça fazla video var. Şimdi hangi kredi üzerinden buradan bütün ihtiyaç kredilerini kullanabiliyorsunuz. Bedelli askerlik kredisine de bu şekilde bakabilirsiniz. Fakat şu uyarıyı tekrar tekrar yapayım sizlere. Eğer ki ihtiyaç kredisi daha iyi imkanlardaysa bedelli askerlik kredisi diye aratmanıza gerek yok. Aynı zaten bu ihtiyaç kredisiyle birebir olan bir şey arkadaşlar. Girip sizler de aynı şekilde ihtiyaç kredisine başvurabilirsiniz. İhtiyaç kredisini çekip aynı şekilde bedelli askerliğinizi yatırabilirsiniz. Bazı ekstrem durumlarda normalde ihtiyaç kredisi işte mesela adama kredi notu düşüktür 50.000 çıkar. O zaman bankaya gider bedelli askerlik adı altında başvuru yaparsın. 80.000 lazım dersin, 70.000 lazım dersin. Sınırları zorlarsın. Bu tabii ki şayet kredi notunuz düşükse sevgili arkadaşlar. Kredi notunuz yüksekse dediğim gibi ihtiyaç kredisindeki oranlar daha iyi olabiliyor. Yani banka zaten size veriyor onu. 80.000 TL başvuruyorsun, işte 150.000 TL ön onay veriyor mesela. Ondan sonra 80.000'e düşürüyorsun sen bunu. O yüzden bu şekilde kendi çalıştığınız bankalarla ilk önce bir ihtiyaç kredisi faiz oranlarına bakın. İhtiyaç kredisi çıkıyor mu? Başvurmadan önce bir kredi notunuzu bakın arkadaşlar. Findeks üzerinden limitinize bakın. Özellikle üstünüzde kredi varsa bedelli askerlik kredisi çekmeden önce bazı sıkıntılar olabilir. Kredi limiti de önemli çünkü. Buna göre kredi limitinize bakarsınız. Çekebileceğiniz kredilere bakarsınız. Faiz oranlarını hesaplarsınız. Onun haricinde de tabii ki en önemli nokta kredi notuna bakarsınız. Zaten kredi notunuz iyiyse bu toplara hiç girmezsiniz. Direkt ön onaylı kredi çekersin veya normal bir kredi çekersin. İstediğin bankadan kullanır geçersin. Dediğim gibi ekstrem durum varsa işte kredi notun düşüktür ama çalıştığın güzel bir banka vardır. Gidersin oradan bedelli askerlik kredisi çekmek istiyorum, uzun vade istiyorum dersin. Aylık ödemesi biraz daha hafif olsun dersin. Bir şekilde konuşursun, diyalogla halledersin bu işi. O yüzden internetten yaparken kredi notun eğer düşükse yani önüne çıkan şeye başvuracaksın. O yüzden yani direkt sana aylık taksit bu kadar diyor. Faiz oranı bu diyor. Çek çeksen çek diyor yani. Ama bankaya gittiğinde derdini anlatabilirsin. Demek istediğim nokta bu sevgili dostlarım. Umarım açıklayıcı ve faydalı bir video olmuştur. Çok fazla soruldu bedelli askerlik kredisi veren bankalar özellikle. Dediğim gibi TEB Bankası veriyor, İş Bankası veriyor, Vakıfbank veriyor, Garanti Bankası veriyor arkadaşlar. Bu bankalar veriyor.
Burada zaten görüyorsunuz, bakın bedelli askerlik kredisinde Enpara da veriyor bu arada. Enpara'ya da başvurabilirsiniz. Finans Bank'la birlikte Enpara üzerinden de çekebilirsiniz. Enpara'nın şu an faizi sponsor banka olduğu için düşük arkadaşlar. Sizler bir normal özel olarak girip bakabilirsiniz faiz oranlarına. Herkese bu 1.55 faiz çıkmayabiliyor. Bunun da tabii ki arkadaşlar önemli ölçüde dikkat edilmesi gereken durum. Sadece bu web sitesinde faiz oranı bu şekilde yazıyor diye herkese aynı şekilde faiz verecek diye bir durum söz konusu değildir sevgili dostlarım. Şu an için en olumlusu 3 ay ertelemeli kredi olduğu için arkadaşlar TEB Bankası gözükmekte. Bunun da dikkatini çekmek isterim. Sizler de incelemelerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Detayları açıklayıcı bir şekilde video içerisinde sizlere anlattım. Başvuru yapmadan önce lütfen Findeks'inizi kontrol edin. Herkese iyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.